Bismillah. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Duanın makamları. Dua yüce bir hakikattir. Ey kalbi iman dolu aziz kardeşlerim, dua insanın Yaradanına yönelişidir. Bir sesleniş, bir sığınıştır. İnsanoğlu Rabbine dua ettiğinde o ilahi rahmet kapısına doğru adım atar. Rabbinin dergahında bir kul olduğunu derinden derine hisseder. Aynı zamanda kardeşlerim, dua sadece dille söylenen kelimelerden ibaret değildir. O kalpten gelen bir feryat, ruhun derinliklerinden yükselen bir yakarıştır. Dua, insanın en zayıf anında bile ona Rabbinin en yakın olduğunu hatırlatan bir lütuftur. Dua, insanın Cenab-ı Allah'a yakınlık hissidir. Dua, bir istek ya da talep olmakla beraber aynı zamanda Cenab-ı Allah'a teslimiyetin de bir ifadesidir. Dua makamları, kademeler ve hikmetleri. bir. İltica makamı, yani kardeşlerim, sığınma duası.
İlk makam kardeşlerim, iltica makamıdır. Kul zayıflığını, acziyetini fark ettiğinde Rabbine sığınır. Bu dua kişinin kendini Cenab-ı Allah'ın kudreti karşısında yok gibi hissettiği andır. Zira Rabbimizin sonsuz rahmetine sığınmak, ne kadar zayıf olsak da onun bize merhametini ve koruyuculuğunu sunacağına inanmaktır. Bu dua içten bir sığınma, bir korunma arzusudur. Seyyidina Hazreti Peygamber aleyhisselam Efendimiz de buyurmuşlardır ki, kim Rabbine sığınırsa onun gölgesinde asla yalnız kalmaz. İltica duası kardeşlerim, ruhun fırtınalardan sonra sahili selamete yanaştığının, yanaştığı en güvenli limanıdır. iki. Münacat makamı, yani kardeşlerim, yakarış duası. İkinci makam kardeşlerim, münacat makamıdır. Bu dua kulun Rabbine adeta sessiz bir fısıltıyla yaklaştığı, ruhunun en derin hislerini dile getirdiği makamdır. Münacat, kişinin nefsini aşarak ruhunu, ruhunun Cenab-ı Allah'a doğru yaptığı bir yolculuktur. Eğer ki kalp, kalbimiz Cenab-ı Allah'a açıldığında dualar sadece dille değil, gönülle yapılır. Bediüzzaman Kuddise Sirruhu Pirimizin Dediği gibi münacat insanın kendi acizliği içinde ilahi kudrete tutunduğu andır. Bu makamda ruh ilahi aşkın bir parçası olarak Cenab-ı Allah'ın huzurunda kendini bulur. Üç. Tevbe makamı, yani affedilme duası. Kardeşlerim, üçüncü makam tevbe makamıdır. İnsan hata yapar, yanlış yollara sapar ama Cenab-ı Allah'ın rahmeti her zaman engindir ve her yeri, her şeyi kuşatmıştır. Tevbe duası kulun Rabbine dönüşüdür. Cenab-ı Allah tevbe edenleri sever buyurmuş ve tövbe eden kullarının hatalarını affedeceğini vaat etmiştir bizlere. Elhamdülillah. Tevbe, insanın hatalarını fark ederek büyük bir pişmanlıkla Cenab-ı Allah'a yönelmesidir. Ona dönen her kul için ilahi rahmet kapıları ardına kadar açılır. Bu dua insanın kendini yenileme, arınma ve yeniden başlamaya dair en içten yakarışıdır. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, duanın tasavvufi ve uhrevi boyutu. Tasavvufi bakış açısında dua, insanın Rabbi olan münasebetini en saf ve doğrudan ve doğrudan biçimde ifade eden bir yoldur. Sufiler duayı sadece bir ibadet olarak görmez aziz kardeşlerim. Onun bir varoluş şekli, bir yaşam tarzı olarak ele alırlar. Yani Dua ile yaşayın. Kendiniz ruhunuzla, aklınızla, bedeninizle, lisan-ı halinizle canlı bir dua olun. İmam-ı Gazali, Kadasallahu sırrahul aziz pirimiz, büyüğümüz dua ederken kişinin iç dünyasının saf ve berrak olması gerektiğini ifade etmiştir. Cenab-ı Allah'a yönelirken kardeşlerim, dostlarım, nefsin isteklerinden arınmış bir kalp ile dua edilmelidir. Zira nefsin arzuları duanın manevi yolculuğunu bulandırır. Aynı zamanda dua göksel bir bağlantıdır. İnsanın duası yükselirken Cenab-ı Allah'ın izniyle melekler o duayı taşır ve rahmet kapıları açılır. Her dua bir karşılık bulur. Kimi dünyada, kimi ahirette. Bunu bilerek yapılan dua, insanın iç huzuruna kavuşmasına vesile olur. Çünkü kişi Rabbinin onu her an duyduğunu ve rahmet kapısının açık olduğunu bilir. Dua ve bilimsel boyut, kalbin ve bilincin gücü. Aziz kardeşlerim, bugün modern bilim duanın, duanın insan üzerinde güçlü bir psikolojik ve fizyolojik etkisi olduğunu ortaya koymaktadır. Beynin dua sırasında sakinleştiği ve stres hormonlarının azaldığı ve ayrıca kişinin derin bir huzura kavuştuğu tespit edilmiştir. Kalp atışları yavaşlar, zihin berraklaşır. Bu da duanın sadece ruhsal değil, bedensel bir iyileşme aracı olduğunu da göstermektedir bizlere.
İlahi hikmet insanın hem ruhuna hem bedenine şifa veren bu duayı bir lütuf olarak sunmuştur. Ve duanın sonsuz hikmeti. Ey aziz kardeşlerim, dua ederken bilmeliyiz ki her bir dua Cenab-ı Allah katında çok kıymetlidir. Onun rahmet kapıları her an açıktır. Yeter ki biz kalbimizi açalım. Samimiyetle, sevgiyle ona yönelelim. Her dua ruhumuzun bir feryadıdır. İlahi hikmetle göğe yükselen bir niyazımızdır. Cenab-ı Allah'ın rahmeti dualarımızı karşılayacak kadar çok geniştir. Gelin kardeşlerim, dualarımızı yalnızca bir istek olarak değil, değil, Rabbimize olan bağlılığımızın ve teslimiyetimizin ve sadakatimizin ve inancımızın bir sembolü olarak yapalım. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.